Size mutlu günler. Bu çocuk ne yapıyor acaba ya Rabbi ya Resulallah. Oğlum sen ne yapıyorsun bu şekilde? Çok merak ettim.
Kahvaltı yapacağım bunu.
Allah Allah. Ne? Ekmekleri dilim dilim yapmış. Ondan sonra merak ettim. Nasıl? Oğlum dedim, bu sabah kahvaltılar senden dedim. Evin temizliği benden dedim. Bakalım ne yapıyor. Ben de sizler gibi meraklı meraklı bekliyorum. Oğlum. Şimdi sucuk da var, ekmek de var bakalım. İnşaatımız da son gaz devam ediyor. Ama öbür tarafları göremiyorum ya. Neyse. Ağaçlarda yaprak kalmadı şimdi. Çamlarda var. Gerçekten oğlum ne yapıyorum merak ettim. Buna ne diyorlar?
Kahvaltı deniyor ama.
Arap sır da vermiyor ya Rabbi. Kaç dakikada bir şey olur?
40 dakika.
40 dakika bekleyeceğiz mi? O zaman ben çayın suyunu koyayım.
Evet.
Allah Allah, bu şey dilimli mi aldıydın sen kaşarı bir de?
Yo, babam fazladan doğramış herhalde.
Ha. Yerken tadına da bakmak güzelmiş. Dur bakalım ne olacak. Keke benziyor mu? Kek de değil. Görüntüsüyle muhteşem gözüküyor ama. Vallahi. Galiba o sucuklar da aralarına girecek. Oğlum bu. Ben de çaycanıma çayı koydum. Kaynasın bakalım. Borcama 1,5 ekmek dilimlemiş ince ince. Dilimledi daha doğrusu. Aralarına kaşar de sucuk koyacak galiba. Merak ediyorum ben de. Görüntüsü bile güzel ya. Görsel bir şov.
Bunun adı ne oğlum?
Kahvaltı kahvaltı.
Kahvaltı da ne diyorlar ama kahvaltıya ne yapıyorum? Ben de merak ediyorum.
Ben de bilmiyorum. Ekmek böreğiydi.
Ekmek böreği. Ama zengin böreği bu ya. <laughs> Hummalı çalışma devam ediyor İsmet'ten vallahi. <laughs> Babam diyecek ki ben gidince yapıyorsunuz bu işleri diyecek. Geçen bizim şeye gitmemizi kıskandı. <laughs> Neyse ona da bırakırız ya. Hepsini yiyemeyiz zaten. Onunla da yaparız. Hepsinin arasına öyle aynısından olacak mı?
Olacak. Ben az koyuyorum.
Sen az mı koyuyorsun? Yani ikide birini koy. Ana harbiden hepsinin arasına koyuyor ya. Oğlum seni alan yaşadı vallahi. Tamam mıdır?
Tamam. Bir tanesinde kalmadı ama olsun.
He. Şimdi en son kaşarı anlamadım yalnız. Ama o oraya dökülebilir oğlum. Poşetin içinde yapabilir. Tabak vereyim mi?
Önceden tabak mı vardı?
Yoktu da. Az önce boyat ekmeklerden yapıp oğlum dediğimde değerlensin dediğimde
Biz yersek köpekler ne yiyecek ama?
biz yersek köpeklerden yiyeceğiz. Aynısını dedi arkadaşlar. Yani dedim oğlum boyat ekmeklerden yap. Tazeyi şey yapmadım. Hem boyat değerlensin dedim. Onlar da köpekler yesin anneciğim dedi. Eskiden dedim ekmek kıtlığı vardı. Biz böyle değerlendiriyorduk dedim de bu eskidenmiş diyor. Ey gidi. Şimdikiler yokluk görmemişler herhalde de. <laughs> Gerçekten yaptığın bakalım. Eskiler eskide güzeldi. Şimdikiler şimdiki de güzel vallahi. Şimdi her şeyimiz var çok şükür de sağlık olmayınca isterse trilyonun olsun. Önemli o.
Sağlığım var yani.
Çok şükür sağlığımız da yerinde elhamdülillah. Atlattık zor günleri çok şükür Rabbime.
Elbette ki inişler çıkışlar olacak bu hayatta. Hayatın güzel tarafından görmeye devam etmek lazım. Güzel görmek lazım. Güzel düşünmek lazım. Güzel yaşamak lazım. Her şeyin hayırlısı. Buraya 3 tane de yumurta kırdı İsmet. Bakalım. Sonunu çok merak ediyorum. Sonuç nasıl olur? Fırını önceden açmanın sebebi ne?
Isınsın diye de.
Kurumasın diye. Ben keki miki fırınla beraber koyuyorum da. Isıtmıyorum yani. Yeterli mi o? <laughs> Kararı da israf etmiyor. Kararı da höpürdetiyor bardak. Şimdi tam dolu değildi değil mi bardak?
Yarım bardak gibi.
Yarım bardak. Tuz. Baharat da koyacağım içine. Elinin lezzeti geçsin bakalım. Karabiber. Eli korkak alıştırma oğlum. Pul acıyı sevmediği için pul biber koymayı isteyen istediği baharatlardan koyabilirmiş. Tuzunu attı. Dur bakalım. Eline de güzel yakışıyor ya bu işler.
Hmm.
Babasının oğlu ne olacak? Babası da güzel yapar. Melemeni, pilavı falan bazı şeyleri çok güzel yapar gerçekten. Güzelce çırpıyor. Aralarına koyduk. Kaşar bir de üzerine rendeledi. Denemek isteyenlere de şimdiden afiyet olsun. Yapmak isteyenler. Son dokunuşlar. Azıcık da yağ ekleniyor. Ben olsam tereyağı koyardım. Getireyim mi tereyağı? İlk sosla buluşsun.
3 yumurta, 1,5 bardak süt, tuz, baharat üzerine buluş. Bunların içine siz istediğiniz baharatlardan da koyabilirsiniz arkadaşlar. Tamamen tercih meselesi. İsmet acı, oğlum acıyı sevmediği için şimdi en sevdiğimiz sona doğru yavaş yavaş gidiyoruz. Hemen fırına koyduk. Bir yarım saat beklesin. Olmazsa olmazlarımızdan soğanımızı doğradım. Şimdi yağda güzelce kavrulsun salçamız da. İsmet bana beni kurtarıyor. Ayağıma ortopedi terlik almış oğlum. O da şimdi unuttum giymeyi. Topuk dikeni için. Güzelce. Turşularımız da köyden, bahçemden mis gibi fasulye ama doğramayacağım. Böyle yapacağım. Doğramadan bütün bütün. Güzelce kavrulsun bakalım salça. Şimdi Karadeniz'in olmazsa olmaz turşusu. Allah ben her öğün yapıyorum. Güzelce karıştırdım, iyice kavruldu. Yok, soframız da hazır. Çay da hazır. Oo.
Olmuş mu abla?
Görüntüsüyle, her şeyiyle harika vallahi. Servis tabaklarımızı da hazırladım.
Tamam hadi anne.
Çaylarımızı da doldurdum.
Tamam.
Bizlere afiyet olsun. Görüşmek üzere. Siz de yaparsanız, denerseniz güzel olur vallahi. Harika bir lezzet ortaya çıktı. Allah'a emanet olun.
Tamam anneciğim.
Hoşça kalın.
Hadi yiyelim.
<laughs>